Kadir abi, biz gidiyoruz.
Ha. İyi, güle güle, yolunuz açık olsun.
Paramız ne olacak?
Ne parası ya? Ne parası? Görmüyor musunuz? Bütün parayı marangoza harcadım. Olsa dükkan sizin. Hadi Allah versin.
Peki bizim emeklerimiz ne olacak? O kadar çalıştık.
Daha sezon bitmedi. Çalışmaya devam edin. Bundan sonra kazanacaklarımız da sizin olsun.
Sen bizi mi kandırıyorsun Kadir abi? Bundan sonra kim gelir? Sezon bitmedi mi? Bitti.
Hayır efendim, bitmedi.
Bitti.
Bitmedi.
Ya yürü Rafi, gidelim ya.
Hayır, siz gitmiyorsunuz. Ben sizi kovuyorum. Defolun gidin.
Biz istifa ediyoruz.
Hayır, ben kovuyorum.
Biz istifa ediyoruz.
Ben kovuyorum. Hans'tan başka kimse kalmadı ya. Hayırdır Hans Efendi? Yolculuk ne tarafa?
Memlekete.
Memlekete mi? Peki otelin parasını ödemeden nasıl gideceksin memlekete?
Otel parası mı?
Evet.
Ben verdim ya.
Nerede verdin? Vermedin kardeşim. Çok bira içtin, hatırlamıyorsun tabii.
Verdim ya.
Nerede verdin? Vermedin. Hadi öde bakalım Alman usulü.
Bütün param senin olsun.
Eyvallah Hans Efendi.
Patron, bu adam çok sarhoş. Nasıl gidecek memleketine?
Merak etme Hıdır Efendi. Bu halde hiçbir yere gidemez. Hıdır Efendi. Bir sen bir de ben kaldık. Helal olsun sana be. En sadık personelim sen çıktın.
Sağ ol patron. Ben de gidiyorum. Bak otelde hiç müşteri yok.
Olur mu Hıdır Efendi? Baksana Hans var. O bu gece burada kalacak.
Birazdan o da ayılır gider patron. Ben gideyim.
Git Hıdır Efendi git. Ben de o zaman ayın personeli olarak bir başkasını seçerim.
Ayın personeli mi?
Evet. Ben bu ay seni ayın personeli seçmeyi düşünmüştüm duydu.
Başka kim var ki patron?
Kendim varım Hıdır Efendi. Kendimi seçebilirdim. Ama seçmedim. Bir sor bakalım niye seçmedim? Çünkü ben sana olumlu ve güzel duygular beslemiştim. Seni ayın personeli seçebilirdim. Böylece kariyerinde altın bir sayfa açardım. Ayın personeli seçildikten sonra 5 yıldızlı otelde müdürlük bile bulabilirdin sen.
Yapma ya.
Yaptım bile ya.
Kalıyorum patron.
Aferin Hıdır Efendi. Senin bu otelcilik mesleğinde önün çok açık.
Vallahi patron neredeyse Ekim geldi. Biz müşteriyi nereden bulacağız?
Öyle deme Hıdır Efendi, öyle deme. Pes etmek yok. İyi bir pazarlamacı gerekirse müşterisini taştan çıkarır.
Taşı sıksak bile müşteri çıkaramayız patron. Kış geldi.
Buldum Hıdır Efendi, buldum. Bu oteli tıka basa dolduracağız. Gel benimle.
Hadi bakalım. Şimdi de gelmesinler de görelim.
Bu ne işe yarayacak patron?
Beyaz'ın kaldığı otel. Yakında bu otel Beyaz'ın hayranlarıyla dolup taşacak Hıdır Efendi.
Fakat otel perişan durumda patron.
Önemli değil Hıdır Efendi. Hallederiz. Seyret. Buyurun gel vatandaş gel. Assos'un en güzel oteli burada. Bu otelde Beyaz kaldı. Tarkan kalmak için yalvardı ama yer yok dedik. Ayrıca Tom Hanks 16 korumasıyla o dönem burada kaldı. Gel vatandaş otele gel.
Aa, duyuyor musun?
Evet işte Beyaz'ın kaldığı o meşhur otel burası.
İnanmıyorum, Beyaz burada mı kalmış?
Olamaz.
Olur kızlar olur. Hem de bal gibi olur. Gelin, gelin.
Ay onun kaldığı odayı görebilir miyiz acaba?
Görebilirsiniz tabii küçük hanımlar ama bu size biraz pahalıya mal olur.
Ben Beyaz'ın kaldığı odada kalmak için tüm paramı veririm.
Öyle mi? Tüm paranızı rica edeyim o zaman. Alayım.
Ama bu odanın sifonu bozuk.
Aa, evet, Beyaz bozduğu için bozuldu. O bozduğu için onun mübarek elleriyle bozduğu bir şeyi biz tamir ettirmek istemedik.
Ama çarşaflar da pis.
İşte onun çarşafları, onun kokusundan, onun teninden sizleri mahrum etmek istemedik.
Ay inanmıyorum, Beyaz'ın çarşafları.
<laughs> Şarkıdır efendi. Buyurun, getir tabakları Hıdır efendi. <laughs>
Ama bu tabaklar pis.
Bunlar Beyaz'ın tabakları. Kıyamadık, yıkamadık.
Çatallar da pis.
Onlar da Beyaz'ın, onlara da kıyamadık.
Peki biraz ekmek rica edebilir miyiz?
Ekmek?
Kalmamış patron.
Ekmekleri de Beyaz yemiş.
Yürü Ale yürü. Beyaz'ın bu otelde kaldığını hiç zannetmiyorum. Yalancının biri bu.
<laughs> Sezonu kazasız belasız çok iyi atlattık ha. Tam 20 milyar kâra geçtim. Tabi fatura kesmeyince vergi de vermiyor insan. <laughs>
Kadir Bey iyi günler. Biz Çanakkale Defterdarlığı'ndan geliyoruz. Vergi denetmenleriyiz.
Öyle mi? <laughs> Yemezler. Ben o numarayı bir kere yedim. Hadi başka kapıya. <laughs>
Hakkınızda fatura ve fiş kesmediğiniz için şikayet var.
Nasıl yani ya?
Hiç kesmemişsiniz.
Ne olacak şimdi?
Defterleri inceledikten sonra söyleriz. Ama yaklaşık bir 20 milyar falan ceza yersiniz.
Oha! 20 milyar mı?
Evet, 20 milyar. Umarım ödeyecek gücünüz vardır.
<laughs>
Ben gidiyorum patron. Hakkını helal et. Senden para da istemiyorum. Zaten sen batmışsın.
Sağ olasın Hıdır Efendi. Her şey için teşekkür ederim. Sen de hakkını helal et.
Helal olsun. Allah'a ısmarladık.
Hadi bak, hadi. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Yalnızsın Kadir. Yapayalnız. Herkes gitti. Kimse yok. Paran da yok. Bir işi daha yüzüne gözüne bulaştırdın oğlum. Yapayalnız kaldın yine. Yanında hiç kimse yok. Zaten neden olsunlar ki? Sen daha da kötüsüne layıksın Kadir.
Kadir.
Hulya! Ceren kızım! Canım benim! Hulya! Benim, Hulya! Gelinim benim! Canlarım benim! Evinize hala bir talip çıkmadı. Biraz daha bekleyin Bekir Bey.
Evi kiralayın diye size vereli bir hafta oldu. Hayır, ev mis gibi ev. Yani nasıl kiracı çıkmaz anlamıyorum ya.
Bir hafta nedir ki Bekir Bey? Bir haftada ev kiralamak mümkün müdür? Enflasyon almış başını gidiyor. Millet işsizlik çekiyor. Millet perişan. Bu milletin ev tutacak hali mi var?
Enflasyon alıp başını gitmiyor efendim. Enflasyon düşüyor.
Kiralar enflasyonu takmıyor ki efendim. Kiralar kalk gidelim diyor. Enflasyon halt yeme otur diyor. Ama kiralar kalkıp gidiyor. O yüzden kiralara ABS taktırmak lazım. EBS taktırmak lazım. Bakın önümüz kış, kış tipi lastik lazım. Acil fren sistemi lazım. Yoksa bu enflasyon durmaz efendim, durmaz.
Kardeşim ben çok kira istemiyorum ki. Benim evim 750 milyona rahat rahat kiraya verilir. Hem benim evim bahçe katı ya.
Hallederiz Bekir Bey. Bizim işimiz bu. Biz sizin evinize en uygun müşteriyi arıyoruz. Ama sizin evinize kendi gözü gibi bakacak bir müşteri bulmak gerçekten çok zor Bekir Bey. Çünkü emlak piyasası çok ciddi sorunlar yaşıyor. Piyasamızda bir resesyon, depresyon ve radyasyon sorunu var. Belki kiracı bulmak bir yıl bile sürebilir.
Ne?
Ama bu süre normaldir. Siz sabırla, ısrarla, sebatla, inatla bekleyiniz. Acele etmeyiniz. Biz hallederiz.
Yine müşterisinin evine yerleşmiş adamcağızı oyalıyor.
Siz hiç merak etmeyin Bekir Bey. En yakın zamanda size bir kiracı bulacağız.
Size neden güvenemiyorum acaba?
Aşk olsun, istirham ederim Bekir Bey. Merak etmeyin siz, halledeceğiz.
Peki, ben yine gelirim.
Güle güle, güle güle efendim.
Şu eve bir gideyim bakayım ben.
Çok anti etik bir insansın Kadir.
O ne be bacanak? Zeki filan demek mi yoksa?
Hayır, etik olmayan demek.
Etik, etik neydi? Ha, etiketin yarısı. <laughs>
Bir emlakçı olarak bu adama müşteri bulman gerekiyor. Aileni adamın evine nasıl yerleştirebiliyorsun? Yalıdan kovuldun, akıllanmadın mı?
Canım belki de evi ben tutmak istiyorum. Tutana kadar bir süre evde yaşamak istiyorum. Evi denemek istiyorum. Belki bir test drive yapmak istiyorum. Nereden biliyorsun?
Tabii adamı oyalayabildiğin sürece kiradan da yırtmak istiyorsun.
Evet, teknik olarak doğru ama bir art niyet yok.
Ya adam gidip evini görmek isterse ne diyeceksin?
<laughs> Gidemez. Evin anahtarları bende.
Ya yedeği varsa?
Yoktur. Yani herhalde yoktur. Bana bak entel bacanak. Hülya bu adamın evinde habersiz oturduğumuzu duymayacak, tamam mı?
Duymaz herhalde.
Duyarsa ölü bir ressam olursun. Söylemedi deme, eserlerin yok satar.
Söylemeye gerek kalacağını sanmıyorum zaten. Adam nasıl olsa anlar.
Anlamaz, anlamaz. Ben idare ederim, hallederim.
Adam şu an eve gitse ev sizin eşyalarla dolu. Nasıl idare edeceksin?
Ya adamın ne işi var evde? Anahtar bende diyorum. Uyduk Hülya'nın aklına, açtık emlakçıyı, yine sinek avlıyoruz. Neyse, en azından emlakçıyken ev sorunum olmuyor.
Evimin içinde eşyalar var.
Hangi evin içinde?
Size kiralayın diye verdiğim boş evin içinde.
Eşyalar var.
Evet, eşyalar var. Bir uğrayayım dedim, şöyle girdim evin içine bir baktım her yer dayalı döşeli.
Dayalı döşeli.
Dayalı döşeli. Bana bakın, siz evi kiraya verdiniz değil mi? Bana haber vermiyorsunuz ve kirayı da cebe indiriyorsunuz.
Aşk olsun.
İstirham ederim Bekir Bey. Olayları iyice incelemeden, bilip bilmeden beni hırsızlıkla itham etmenizi ben size şahsen hiç yakıştıramadım.
Hangi olaylar yahu, hangi olaylar?
O evi ben dayatıp döşettim Bekir Bey.
Ha tabii. Sen mi? Niye peki?
Çünkü devir daireyi dayalı döşeli kiralama devri. Ben sizin eviniz daha çabuk kiralansın diye yatırım yapıyorum. Siz gelmiş bana fırça atıyorsunuz. Oturun Bekir Bey, bir çayımı için, konuşalım, halledelim. Ha, şöyle değil mi efendim? <laughs> Memocan, bize iki çay, demli olsun koçum, çabuk gel.
Ne yani? Siz şimdi bomboş evi kendi cebinizden mi dayayıp döşettiniz?
Evet Bekir Bey, ben işine yatırım yapmasını seven bir emlakçıyım. Baktım ev o boş haliyle gitmeyecek, dayattım, döşettim. Tabii parasını sizden alacağım. Ne de olsa sizin evinize bir yatırım yaptım.
İyi de bunu ben istemedim ki.
Ama artık ev 750 milyona değil, 2 milyara gidecek durumda. İsterseniz her ay size 750 milyon vereyim, üstü bende kalsın. Ne de olsa eşyaları ben aldım. He?
Yok yok, parası neyse veririm ben.
Eşyalar 3 milyar tuttu, nakit istirham edeyim.
Ancak çek verebilirim.
Olur.
Allah Allah. Demek artık dayalı döşeli daireler revaçta.
Aynen öyle. Oh oh, eşyaların parası da çıktı. İleride kimse dayalı döşeli daire istemiyor derim, uzattıkça uzatırım. İnsanlar ne kadar saf ya. Kandırmak istemiyorum, zorla gel beni kandır diyor.
O zaman ev dayanıp döşendiğine göre hemen kiraya verilir değil mi? Hem de 2 milyara.
Tabii Bekir Bey, ben o işi halledeceğim. Bu devirde kim dayalı döşeli ev tutar ki?
İyi günler.
İyi günler, buyurun, hoş geldiniz.
Bu civarlarda dayalı döşeli bir yer arıyorum. Elinizde dayalı döşeli, möbleli bir yer var mı?
Yok.
Benim ev var ya.
O tam dayalı döşeli değil. Yani dayalı da döşeli değil, eksikleri var.
Canım, Allah Allah. Onu da kendi tamamlasın artık. Merhaba efendim. Ben de evime kiracı arıyordum. Tam da sizin istediğiniz gibi dayalı döşeli bir ev.
Çok güzel. Görebilir miyim?
Tabii. Hadi gidelim.
Bekir Bey, siz inin, ben beyefendiye bir form doldurtturayım.
Tamam. Ben aşağıda bekliyorum.
Beyefendi, sakın o evi tutmayın.
Niye?
Çünkü o ev belalı.
Nasıl belalı?
Belalı işte. O evi kim tuttuysa Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Benim batı inançlarım yoktur.
Olur mu kardeşim? Evin içinde hayaletler var, periler var, ecinliler var, gülyabani var. Ölülerin ruhu evin içinde cirit atıyor. Ben bizzat şahsen kendi gözlerimle gördüm.
Yapmayın efendim. Olur mu öyle şey hiç?
Selam patron.
Yani eski patron demek istiyor.
Ne istiyorsunuz be? Çekilin ayağımın altından. Zaten başım belada.
Beleş bir ev istiyoruz.
Ne?
Hani sen müşterilere haber vermeden onların evine yerleşiyorsun ya. İşte onun aynısından. Değil mi Stola?
Evet Domile.
Defolun, almayayım sizi ayağımın altına şebelekler. Yallah.
Yürü Kara Fatma yürü.
Durun, durun. Defolmayın. Hayır durun. Sizi işe alıyorum.
Sahi mi?
Evet, siz bundan sonra benim çıraklarımsınız.
Hadi ya, sahi mi?
Evet. İlk görevinizde hayalet olmak.
Ne?
Ne?
Şaşırmanın sırası değil şebelekler. Alın şu anahtarı, doğru bizim eve koşun. Yatak odasına gidin, oradan bir... Buyurun, böyle buyurun.
Evet, işte ev bu. Hem gördünüz değil mi? Otobüse dolmuşa 5 dakika.
Evet, çok güzel.
İsterseniz buyurun gezelim.
Tabii.
Bir saniye Bekir Bey. Ümit Bey, önden siz buyurun, odaları gezin isterseniz.
Tabii, tabii.
Bekir Bey, ben size bir gerçeği açıklamak zorundayım.
Evet.
Bu evi daha kolay kiraya verebilmek için döşettiydim ya.
Evet.
Bu eşyaları aldığım yer eski bir köşktü. Rivayete göre bu köşk perili bir köşkmüş. Ve bu köşkte genç bir hanımla minik kızı yaşarmış.
Ya.
Bir şişman aşçıları ve bir de Arap uşakları varmış. Ve yine rivayete göre hepsi birden esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolmuşlar.
Ay deli olacağım. Müjgan abla, sen de içeriden konuşmalar duyuyor musun?
Evet evet, sanki iki erkek konuşuyor gibi.
Evet.
İşte hayalet onlar.
O ses neydi?
Ben de size bunu anlatmaya çalışıyorum. Bilmem inanır mısınız, inanmaz mısınız ama bu eşyalarla birlikte o genç kadının, minik yavrunun, o şişman aşçının ve Arap uşağın ruhları buraya gelmiş olabilir.
Hadi canım, saçmalamayın. Olur mu öyle şey?
Olmaz tabii. Ben de inanmam canım.
Ne oldu Ümit Bey?
İçeride birileri var.
Nasıl birileri?
Beyaz. Ben yatak odasına girince balkona kaçtılar.
Nasıl beyaz kardeşim?
Hayalet gibi. Düz beyaz.
Olur mu canım öyle şey? Bu evde sadece biz varız. Siz hayal görmüşsünüzdür. Buyurun, geçin şöyle, şöyle oturalım. Buyurun, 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 buyurun efendim. Yorgunluktan bazen olur böyle şeyler. Evet, olur. <laughs>
Ay Kadir, hay Allah iyiliğini versin, sen miydin? Kadir, bu beyler kim? Kadir, dilini mi yuttun?
Bu hanımlar kim acaba?
Hangi hanımlar?
İşte bu hanımlar.
Hangi hanımlar ya? Korkutmayın insanı. Ben hanım falan görmüyorum.
Ayol vallahi bir tuhaf senin bu kocan. Hadi gidip içerilere bakalım istersen.
Olur Müjgan abla.
Baba, bu evde hayalet var, haberin olsun. Resmini çekip sana göstereceğim.
Nasıl Ümit Bey, evi beğendiniz mi?
Siz şimdi bu kadınları görmediniz mi?
Yo.
Siz?
Ben gördüm. Üç kişiydiler. Bir çocuk, iki de kadın vardı. Çocuk buna evde hayalet var dedi.
Eyvah! Eyvah! Söylenenler doğru o zaman. Peki kız tombul muydu?
Evet.
Tamam işte. Perili Köşk'ün o minik kızı da tombulmuş.
Hadi canım, sen köşkün hanımıyla kızı demiştin. Oysa bir kadın daha vardı. O kimdi o zaman?
Ben nereden bileyim ya? Ben kadın madın görmedim. Ha, köşkün hanımının bir annesi varmış. Zekeriya Köy civarında bir evi varmış. Çok kokoş bir kadınmış. Herhalde o da göründü size.
Ya balkona kaçanlar?
Bilmiyorum, ben görmeden inanmam öyle şeylere.
Sözde bir de şişman aşçıyla Arap uşağın hayaletleri geziyormuş evimde.
Şişman mı dediniz? Evet, biri şişman ve gözlüklüydü.
Gözlüklü mü? Salak dombili. Bir de gözlüğünü çarşafın üzerine takmış. Ha, kesin aşçıdır işte o. Ne oluyor ya? Yine mi birilerini gördünüz?
Bunları da mı görmüyorsun?
Neleri ya? Korkutmasanıza insanı. Kimleri görmüyor muyum?
Ya nasıl görmezsin kardeşim bizim gördüğümüz şeyi?
Görmüyorum işte Bekir Bey. Hayalet bu. Kime görüneceği belli mi olur? Belli ki zarar verecekleri insanlara görünüyorlar.
Duyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Yo, ben bir şey duymuyorum.
Tamam değil mi Ümit Bey? Tutuyorsunuz evi.
Yok kardeşim tutmayacağım. Hayalete mayalete inanmam ama sağlam adım atmak lazım. Size iyi günler.
Tüh, gördünüz mü? Gitti gül gibi kiracı.
Yalnızca eşya değil, 4-5 tane de hayalet almışsınız. Verin çekimi geri ve bu eşyaları da hemen atın.
Çek mi? Çek üzerimde yok Bekir Bey. Geri iade edemeyeceğim ama sonra hallederiz.
Bu sesler ne Kadir?
Ne bileyim ben hayatım.
Kadir! Onlar neydi?
Neler neydi?
Mutfağa girdiler beyaz şeyler.
Hasbinallah. Oturun siz. Ben bir bakayım. Oturun. Bugün de herkes hayal görüyor ya.
Anne çok korkuyorum.
Hülya ben de çok korkuyorum. Ne yapayım?
Ben ne yapayım? Ben de korkuyorum.
Kadir!
Eşek herifler, eşek herifler.
Ah!
Ben ne tembih ettim size? Hani Hülya yengenize görünmeyecektiniz?
Ne yapalım Kadir abi? Salona girdik, oradaydılar.
Susun, susun. Kaybolun çabuk. Hadi, hadi. Nereye be? Nereye gidiyorsunuz?
Kaybolun dedi.
Kaybolun dedi. Buradan demedim, balkondan dedim. Yallah.
Şunları çıkartalım, adam gibi gidelim işte.
Olmaz, olmaz. Şimdi Hülya yengeniz sizi görürse 1000 tane soru sorar. Bunlar niye hayalet kılığına girdi? Bu içerideki adamlar kim? Niye gelmişler? Ben bunlara yanıt veremem. Yallah balkona, hadi balkona.
Nasıl ya? Balkonda mı atlayacağız?
Yok, atlamayacaksınız. Çünkü burası bahçe katı. Yalnız bahçede bir çukur var, dikkat edin düşmeyin. Olmaz mı salaklar?
Çarşaflar?
Ne çarşafı be? Zaten delmişsiniz. Götürüp atın çöpe. Yürüyün, çekin hadi. Yallah, defolun. Şunlara bak. Her şeyi de bana sorarlar zaten. Her şeyi bana sorarlar. Mutfağa baktım. Mutfakta hiç kimse yok. Siz hepiniz hayal görmüşsünüz.
Olur mu canım? Hep beraber gördük değil mi Müjgan abla?
Evet evet gör gör beyaz beyazdılar ayol tıpkı hayalet gibi.
Baba ben bu evi sevmedim.
Kızım, mutfakta hiçbir şey yok. İsterseniz gelin beraber bakalım. Hadi gel Ceren'cim, gel Hülya. Siz de buyurun Müjgan Hanım. Buyurun, buyurun gelin, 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 gelin. Tamam mısınız? Bakın giriyoruz. İşte gördünüz mü? Kimse yok. Gelin, gelin. Korkmayın ya. Ulan salak dombili, sana dikkat et, çukur var dedik.